Kent konseyimizin çok saygıdeğer hem yürütme kurulu üyelerimiz, komite üyelerimiz, çok saygıdeğer üyelerimiz, dünyanın içinde bulunmuş olduğu sağlık krizi bir şekilde ülkemizi de etkilemiş ve yarın ve yarından sonra nasıl bir noktaya ulaşacağımızı tam kestiremediğimiz bir sağlık problemiyle karşı karşıyayız. Gerek devlet büyüklerimiz, ilgili bakanlarımız, yerel ve mahalli idarecilerimiz ama özellikle de sağlık personelimiz cansiperhane çalışarak, bütün fedakarlıklarını ortaya koyarak ülkemizin bu problemden en az hasarla çıkmasını sağlamak için gece gündüz çalışıyorlar. Bizler de Küçükçekmece'mizin çok önemli bir sivil toplum kuruluşu olarak, belki bana göre bir aort damarı olarak bu çalışmaların bir şekilde içerisinde yer alıyoruz. Her birimiz farklı görevler ifa ediyoruz. Kendi görevlerimiz var. Ayrıca kent konseyi içerisinde bulunmamız hasebiyle üstlendiğimiz farklı görevler var. Ancak öncelikle görevimiz kendi bulunmuş olduğumuz, yani kendimizin icra etmiş olduğumuz kendi işimiz, kendi sorumluluk alanımızdır. Eğer biz kendi ailemizi, kendi çalışanlarımızı, kendi iş yerimizi bütün bu probleme karşı koruyucu bir tedbir, koruyucu bir önlem, koruyucu bir yaklaşım sergileyemez isek, Küçükçekmece halkımıza da çok fazla bir şey yapamayız. Onun için önce kendimizden başlamak suretiyle, ailemizden başlamak suretiyle, çalışanlarımızdan ve iş yerimizden başlamak suretiyle gerek Çekmecemizin çok saygıdeğer kaymakamımızın ve gerekse çok saygıdeğer belediye başkanımızın ve diğer kamu kurum ve kuruluşların, yöneticilerin ortaya koymuş olduğu iradeye biz de katkı sağlamış oluruz. Sizlerden öncelikle önce kendinizi koruma altına almanızı, özellikle genç arkadaşlarımızın ki aramızda hemen hemen yüzde doksanı genç arkadaşımızdan oluşan bir kent konseyimiz var. Onun için sizlerden azami riayet etmenizi, taşıyıcı duruma düşmemenizi sizlerden özellikle rica ediyorum. Bunun için de yapacağımız çok şey belli. Temiz el, eli yüze getirmemek, temiz hava, evi havalandırmak ve kim olursa olsun iki metreden daha az mesafede yaklaşmayı engellemek. Diğer bir önemli bir konu mesafeyi, sosyal mesafe diye ifade edilen bu bir buçuk iki metre mesafeyi korumak.
Ve evimizi, elbiselerimizi sıkça havalandırmak. Bunları sizlerden özellikle istirham ediyorum. İkinci bir konu, kent konseyi olarak maalesef Küçükçekmece halkımızın bir kısmı gerek kaymakamlığımızın ve gerekse de belediyemizin almış olduğu önlemlere riayet etmekte birazcık yavaş kalıyorlar. Biraz dikkatsiz davranıyorlar. Her bir dikkatsiz davranan insanımız, bu bir genç olabilir, bu bir çocuk olabilir, bu bir yaşlı, orta yaşlı veya yaşlı birisi olabilir. Unutmayınız ki bütün Küçükçekmece halkı için değil, Türkiye için bir tehdit oluşturmaktadır. Onun için sizlerden özellikle istirhamım, kendi bulunduğunuz çevrede diliniz döndüğünce bunu telefonla mı yaparsınız? Bunu video hazırlayarak göndererek mi yaparsınız? Bunu haber göndererek mi yaparsınız? Veya çok zorunlu olarak dışarı çıktığınızda mı yaparsınız? Ama ben bütün arkadaşlarımdan, bütün konsey üyelerimden, bütün meclis üyelerimden, meclis başkanlarımızdan, üyelerimizden ve diğer kent konseyi üyelerinden bu çalışmayı kendilerini tehlikeye atmadan yapmalarını özellikle istirham ediyorum. Zorlu bir süreçten geçiyoruz. İnanıyorum ki eğer hassasiyet gösterirsek bu süreci çok rahatlıkla atlatabiliriz. Bütün bu tedbirlerin en başında o temiz elden ve eli yüze sürmeden ve bir buçuk iki metre sosyal mesafeden öte gelen en önemli tedbirin de evde kalmak olduğunu asla ve asla unutmayalım. Çok zorunlu bir ihtiyacımız olmadığı müddetçe lütfen evimizden çıkmayalım. Hem kendimiz için hem annemiz, babamız ve aile büyüklerimiz için bu hassasiyeti göstermeni sizlerden özellikle istirham ediyorum. Bu vesileyle biliyorsunuz ki Küçükçekmece'mizde bu virüs nedeniyle bir kısım tedbirler daha üst düzeyde alınmıştır. Bir kısım hastaneler ve bir kısım öğrenci yurtları bu çalışmalarda mekan olarak kullanılmaktadır. Bu da bizlere, Küçükçekmece'mize ayrı bir sorumluluk vermektedir. Bu vesileyle ben özellikle bütün fedakarlıklarını, sabrını, bütün hassasiyetlerini ortaya koyarak, hatta zaman zaman sağlıklarını bile tehlikeye atarak bu sağlık problemlerinde görev alan sağlık personelimize, doktorundan, hekiminden, hemşiresinden, efendim hasta bakıcısından, hasta danışmanından ve hatta kapıdaki güvenliğe varıncaya kadar sağlık kuruluşlarında çalışan bütün arkadaşlarıma şükranlarımı ve ülkemiz adına da minnettarlığımı ifade etmek istiyorum. Allah onlara güç, kuvvet, sabır ve başarı ve sağlık nasip eylesin. Hepinizi çok seviyoruz. Biz örnek bir kent konseyiyiz. Sadece İstanbul için değil, Türkiye'nin örnek bir kent konseyiyiz. Bu örneklik birbirimize olan ilgi, alaka, samimiyet ve içtenlik sayesinde oluşmuştur. İnanıyorum ki bu süreçte de bu birlikteliğimizi, bu el ele vererek, özellikle oluşturduğumuz WhatsApp grubunda tecrübe ve deneyimlerimizi birbirimizle paylaşarak, o tecrübe ve deneyimlerimizi kendi çevremize aktararak elimizden geldiğince bu süreçte hem mahalli idarelere, yerel yöneticilere ve ilgili kamu kuruluşlarının ortaya koymuş olduğu tedbirlere yardımcı olacağız. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hepinizi çok seviyoruz.